Vay çapkın, ne haber?
Ya, ya abla söyleme şöyle, üstüme yapışıyor sonra.
Aa, ne olacak canım, dün gece öpmedin mi taş gibi kızı?
Abla ne yapıyorsun? Biraz sessiz ol ya. Ortalık yerde söylenir mi öyle şey?
Üf, tamam, yalan mı yani?
Ee, değil yani. Öp, öptüm. Oldu öyle bir şey evet.
Ay nasıl sevindim anlatamam. Hadi bakalım kim tutar sizi bundan sonra?
O iş o kadar basit değil işte abla. Yani Nisan bir soğuk davranıyor anlamadım. Bir, bir garip yani.
E ama normal Sinancığım, yani sen de bu kadar süre ona o kadar uzak davrandın ki... yani kızın buna adapte olması, durum kabullenmesi falan biraz zaman alacak, haklı.
Yani başka bir şey yoktur değil mi? Eminsin yani.
Asla yoktur, adım kadar eminim, rahat olabilirsin.
İyi bakalım yani sana inanıyorum. Sonuçta yaşlı olan sensin.
Terbiyesiz. Neyse, görevimiz insanları iyi etmek. Seni iyi ettiğime göre ben artık kantine gidebilirim. Görüşürüz.
İhtiyar ya.